Evet, selamlar arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün biraz daha farklı bir konuyu konuşacağız. Uzun zamandır da birlikte, e, sohbet muhabbet etmemiştik. E, Erkan Öz'le birlikte olacağız bugün. E, kripto dünyasında neler oluyor? Onların ayrıntıları üzerinde, e, duracağız. Farklı farklı, e, konular üzerinde durup sizlerle zaten sohbet odalarımızı, e, paylaşıyoruz bildiğiniz, e, üzere. Birazdan Erkan Öz de gelecek. O gelinceye kadar aslında ben size şöyle bir piyasa, e, tarafında neler var neler yok onları da, e, göstereyim, konuşalım birlikte. Evet, hadi hep beraber biraz piyasaya bakalım. Ben de bir taraftan Erkan'ı, e, bekleyeyim. Evet, Borsa İstanbul tarafında pozitif, e, bir seyirle, e, gün başlamıştı. Ancak oradan ufak ufak bir aşağıya doğru geliş olduğunu, e, söylemek mümkün. on binde dört kadar ekside görünüyor Borsa İstanbul. E, yüz on sekiz altmış üç seviyesindeyiz. E, Dolar T L'de, Euro T L tarafına baktığımızda ise on dokuz yirmi iki seviyelerinin olduğunu söylemek, e, mümkün diyelim. Altın tarafında geldiğimiz yer bize bin yedi yüz otuz sekiz doları gösteriyor. E, ve son olarak da Euro dolar paritesine bakalım birlikte bir sıfır üç on beşten son işlemlerin geçtiğini söylemek de mümkün dedikten sonra Erkan hoş geldin.
Hoş bulduk Mine, merhaba.
Ee, öncelikle teşekkürler vakit ayırdığın için. Ee, işte biz burada, e, pek çok farklı konuyu, e, arkadaşlarımızla paylaşıyoruz, sohbet ediyoruz, dertleşiyoruz biraz da.
Ne demek, her zaman.
E, bu kripto meselesini de birazcık konuşalım istedim. O dünya daha çok böyle fintechler üzerinden ve işte blockchain teknolojisi üzerinden konuştuğumuz bir, e, durum aslında seninle tek tek işte Bitcoin ne olur da Ethereum ne olur vesaire falan üzerinden, e, konuşmuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bir son gelişmeleri, o dünyada neler yaşandığını bir dinlemek isteriz senden.
Tabii ki e, ortalık bayağı karışık tabii e, kripto dünyasında. E, çünkü bu e, yani dünyanın en büyük ikinci yatırım bankası batsa, klasik piyasalarda ne olursa şu anda e, bizde de o oluyor kripto dünyasında. Dünyanın en büyük işlem hacmi bakımından ikinci borsası, e, Amerika'nın en önde gelen borsalarından bir tanesi F T X batınca ortalık feci halde karıştı. E, çok e, farklı komplo teorileri var. E, ve en önemlisi yatırımcılar için kripto piyasalarında şu anda bir güven ortamı yok. Bunun nedeni de şu: klasik piyasalarda merkez bankaları var. Yani <clears throat> aslında benzer hadise İngiltere'de emeklilik fonları ile ilgili yaşandı. Orada da emeklilik fonları, yani sistemin çok güvenilir olması gereken bir parçası e, adeta bir anda yıkıldı ama İngiltere Merkez Bankası geldi, varlık satın aldı ve e, orayı temizledi ve kurtardı mesela. Ama kripto dünyasında blockchain'lerin dışında, yani blockchain'ler merkeziyetsiz yapılar, işte katılım oranı yüksek olan blockchain'ler kendi kendilerini idare ediyorlar. E, ama bunların etrafına kurulmuş çok fazla merkezi yapı var. Yani kendi içinde alacağı yanlış kararlarla kendi kendini batmaya sürükleyecek ve arkasından e, kendisiyle işbirliği yapanları da e, batmaya sürükleyecek birçok yapı var. F T X de bunlardan bir tanesiydi. E, şimdi o F T X devrilince ve onu kurtaracak bir merkez bankası olmayınca e, contagion diye İngilizlerin söylediği yayılma etkisi ya da daha e, klasik biçimde söylersek domino etkisi devreye girmiş durumda. Şimdi F T X ile ilişkisi olan BlockFi diye bir e, yine merkezi bir kuruluş vardı. Bu müşterilerden e, kripto varlıklarını topluyor bir banka gibi ve onlara faiz veriyordu. Bu Luna olayında zaten BlockFi bir darbe almıştı. Ve e, şimdi F T X olayından dolayı da bir darbe aldığı için mesela o da iflasını ilan etmeyi düşünüyor.
Hı hı.
Yine e, Gemini diye bir borsa var ya da Gemini bizim e, daha iyi belki e, anlayabileceğimiz şekilde. O da Amerika'da ve bunların sahipleri de şey, bu Winklevoss kardeşler, yani Facebook'un fikir babaları. E, bunlar bir kripto para borsası kurmuştu zamanında, Bitcoin'e çok yatırım yapmışlardı. Bunların da bir e, şeyi vardı. Yani borsanın haricinde yine müşterilerin paralarını emanet edip işte oradan faiz kazanabildikleri bir Gemini Earn diye bir programları vardı. Mesela o da kapılarını kapattı. Artık oradan müşteriler, para yatıranlar paralarını çekemiyor. İşte BlockFi'de de aynı şekilde bir durum var. BlockFi'ye eğer para yatırdıysanız çekim işlemleri durduruldu. Yani bankanın kapısı kapatıldı gibi düşünün. Bunun gibi birçok şey var. İşte Salt diye bir platform var. Yine böyle müşterilerden mevduat şeklinde kripto toplayan ve başkalarına borç veren. Şimdi önemli olan E, sistemin daha da merkezinde bir oyuncu var. Yani e, F T X kadar e, olmasa da batması ciddi yine sıkıntı doğuracak e, bir oluşum daha var. O da Genesis. E, aslında Genesis'in kendisi F T X kadar büyük değil ama Genesis'in ilişkide olduğu bazı kuruluşlar var. Onların e, da katılmasıyla bu F T X'ten de büyük bir olay haline gelebilir. Bugünlerde e, o konu gündemde. Genesis dediğimiz yerde bir e, kripto mevduat toplama ve borç verme platformu. Fakat e, bunlar e, sıradan vatandaşlara, sizin benim gibi e, küçük miktarda kripto parası olanlara değil de büyük oyunculara, yani büyük borsalara, e, balina tabir ettiğimiz çok büyük e, fonları olan yatırımcılara hizmet veren bir kuruluş Genesis. E, ve Genesis'in e, şu anda bir milyar dolar veya bir başka söylentiye göre beş yüz milyon dolar işte F T X batışından, Luna'nın batışından gelen bir zararı var ve onlar da çekimleri durdurdular. E, yani orada oraya parasını yatırmış olan büyük bir balina iseniz veya büyük bir borsaysanız siz de paranıza ulaşamıyorsunuz şu anda. Ve e, pazartesi e, saat e, Amerika saatiyle on, Türkiye saatiyle on sekize kadar bu kuruluş acil bir kredi arıyordu. bir milyar dolar.
Hı hı.
Fakat bu krediyi bulamadılar. Şimdi iki tane seçenek var. Ee, ya onlar da iflas durumuna gidecekler ya da kreditörlerle anlaşacaklar. İşte kreditörler bir miktar haircut'a, İngilizce tabirle şey olacak, razı olacak. Yani işte atıyorum bir milyar dolarınız varsa artık dokuz yüz milyon dolarınız olduğunu, işte yüz milyon dolara üzerine bir bardak su içtiğinizi kabul edeceksiniz. Ve bu şekilde Genesis yoluna devam edecek. Genesis yoluna devam etmezse şöyle bir durum var. Digital Currency Group diye Genesis'in de sahibi olan bir kuruluş var. Eğer Genesis batarsa Digital Currency Group da batıyor.
Hı.
Digital Currency Group batarsa onlar e, klasik piyasalarda,
O zaman bir kelebek etkisi mi beklersin böyle bir durumda?
yani tabii şimdi bir domino etkisi var zaten. Şu anda hani en başta söylediğim o BlockFi'ler, Gemini Earn'ler falan filan, bu işte küçük parçalar devrilirken daha büyük parçaya şu anda sırayı getirdiler. Genesis'e sırayı getirdiler. Genesis'in de sahibi olan Digital Currency Group da çok önemli bir kuruluş kripto dünyasındaki bu merkezi kurumlar içerisinde. Çünkü Digital Currency Group da Grayscale e, G B T C diye bir fonun sahibi. Bu fon da E, şeyde işlem görüyor. İşte Amerikan borsalarında regüle e, bir kuruluş ve e, bu G B T C'nin içerisinde Bitcoin'ler var. Yani şöyle bir trust aslında bu. Bir yatırım fonu. E, hisseleri var. Bu hisseler alınıp satılıyor ama her hissenin karşılığında işte belli bir miktar gerçek Bitcoin tutuluyor. Ve bunun içerisinde yaklaşık on milyar dolarlık böyle altı yüz binden fazla Bitcoin var.
Hı.
Şimdi D C G eğer e, piyasadan istediği parayı bulamazsa, ki bugün işte çarşamba bulamadı. Yani Genesis'te, D C G'de bu bir milyar dolar ya da beş yüz milyon dolar parayı bulamadılar. Bu ellerindeki e, varlıkları satmak durumuna geçebilirler. E, hem Grayscale var burada hem de bir sürü başka coin'de e, işte yatırımlar var. E, D C G'nin yaptığı yüzlerce şirkete ya da coin'e yatırım yapmışlar bunlar ve zaten şu anda piyasalarda mesela dün büyük bir düşüş vardı. Bunun sebebi işte bu D C G elindeki coin'leri ya gerçekten satıyor ya da satışı beklentisiyle e, özellikle de D C G'nin elinde olan e, coin'ler üzerinde satış baskısı var. Bir de
Peki buralar bir alım e, fırsatıymış gibi düşünülür mü?
e, valla şu anlattığım tabloda pek hani e, çünkü ne olacağı belli değil. Bir de bunun üçüncü aşaması olabilir. Onu da söyleyeyim. O zaman karar verelim, alım mıdır yoksa bir süre daha dışarıda e, durma e, durumu mu olur? Çünkü şöyle bir şey de var. E, bu G B T C'nin e, elinde olduğu varsayılan Bitcoin'lerin orada olup olmadığıyla ilgili de tartışma var. E, bu e, Binance dünyanın en büyük işte kripto para borsalarından bir tanesi. Onun C E O'su e, Changpeng Zhao, kısa adıyla e, herkesin tanıdığı adıyla C Z, e, dün bir tweet attı.
Hı hı.
Dedi ki acaba hani iki tane makale paylaştı ve şunu ima etti. Acaba G B T C'nin elinde olması gereken Bitcoin'ler nerede ve bunların işte orada olup olmadığıyla ilgili soru işareti mi var acaba diye söyledi. Bunların e, tutulması gereken yer Coinbase borsası. Coinbase borsası da diyor ki evet, o Bitcoin'ler bizim elimizde. Ee, Binance'in başını çektiği bir grup borsa da diyor ki e, Proof of Reserve ortaya koyun. Yani bu adreslerinizi gösterin bakalım orada gerçekten Bitcoin'ler var mı? E, Grayscale ve Coinbase de diyorlar ki adres bilgilerini veremeyiz, güvenlik sorunu oluşturur ama bize inanın bu Bitcoin'ler burada. Şimdi F T X de en başında şey demişti batma sürecinde. Ee, işte bunların çok büyük zararı olduğu ve işte bilançolarında bir boşluk olduğuyla ilgili CoinDesk diye bir haber sitesinde bir haber çıkmıştı ve o zaman reddetmişlerdi. Bizim her şeyimiz yerinde, bilançomuzda bir sorun yok demişlerdi. Şimdi herkes şunu düşünüyor ki bütün bu batan kuruluşlar da aynısını yaptı. Yani E, evet, yani şu, şu ana kadar hiç kimse doğruyu söylemedi.
E tabii kötüden olunca e, ilgi şekilde akıllarda hemen onlar geliyor.
Genesis'te mesela e, bu çekimleri kapatmadan önce önce hiç F T X ile ilgili zararımız yok dedi. Sonra yedi milyon dolar dedi. Sonra yüz yetmiş beş milyon dolar dedi. Sonra kapa- kepenkler kapanmıştır, geçmiş olsun dedi. Şimdi o yüzden hiç kimse de e, tam olarak inanamıyor. Yani e, gerçekten bu G B T C'deki e, Bitcoin'ler orada mı? Orada değilse ve işin içinde Coinbase'de varsa bu sefer iş iyice yayılıyor. Çünkü Coinbase'de F T X gibi bir borsa, Grayscale dediğim gibi on milyar dolarlık bir fon, e, Coinbase'in arkasında olduğu U S D C diye bir dolara bağlı stabil coin var. Yani e, işler iyice çığırından çıkar. E, bu şüpheler e, bir şekilde doğrulanırsa. Gerçi Changpeng Zhao e, firma yetkilileriyle konuştuğunu ve burada işte o paylaştığı e, linklerdeki rakamların doğru olmadığını ifade ettiklerini, o yüzden de bu tweet'i sildiğini açıkladı.
Giderilmez.
E, yani ortalık e, kripto para piyasalarında şu anda fena halde karışık ve e, ben son kendi açıklamalarımda da e, şunu söyledim. Yani şu iki bin yirmi ikinin başından beri seninle de yaptığımız yayınlarda zaten küçük yatırımcıya ve özellikle e, çok fazla bilgisi ya da zamanı olmayan piyasalarla ilgili yatırımcılara tavsiyemiz ya da önerimiz ya da e, yapabileceklerini söylediğimiz seçeneklerden bir tanesi, en önde olanı şeydi. Yani piyasada bulunma zamanı değil diyorduk iki bin yirmi ikinin başından beri.
Evet.
Şu anda hiç değil ve e, şu anda şu, şunu da e, garanti kabul edemiyorsun. Yani diyelim ki piyasada değilsin ve kendini stable coin'e çektin. Yani dolara döndün. Ama bu da seni kurtarmıyor şu anda. Dolara döndüğün yerde dolarları tuttuğun borsaya ya da fona bir şey olabilir. O yüzden e, mutlaka e, private key'nin ya da e, gizli kelimelerinin, bu on iki ya da yirmi dört kelime oluyor, senin elinde olduğu ve fonları senin kontrol ettiğin non-custodial dediğimiz e, cüzdanları kullanman lazım. E, kullanacaksan, yani şeyde kalacaksan, hala kripto ortamında kalacaksan ve burada da çeşitli cüzdanlar yine kullanman lazım.
Hı.
Hiçbir şey belli olmaz. Hacklenebilirsin hiçbir şey olmasa. Ee, yine stable coin kullanacaksan yine sepet yapmalısın. Tek bir stable coin'e koyarsın. Orası batarsa bütün e, fonların gider. Hatta ben şunu da dedim, artık öyle bir aşamaya geldik ki E, çok dijitalde ya da kriptoda durulacak bir zaman da değil. Yani cüzdanlardan da e, mümkün olduğunca çek ve e, kriptonun dışına çık. E, şu birkaç hafta ya da bir ay e, bu e, domino etkisi daha nereye kadar gider e, göreceğimiz e, ortamı oluşturalım. Yani ben şahsen hani kimseye bir öneri falan vermiyorum e, ama e, şunu şöyle söyleyeyim, olmadığım kadar çok kripto dışına çektim fonlarımı. Yani büyük bir kısmını e, kriptodan da, kripto borsalarından da çekip klasik e, sisteme aktardım. Çünkü e, hiçbir en büyükleri de olsa her borsa hakkında her gün dedikodu çıkıyor. Binance dahil olmak üzere. İşte Coinbase demin söylediğimiz, anlattığımız şekilde zaten durumu. E, o yüzden e, mümkün olduğunca e, bir dönemi e, bırakın hani yatırım yapmayı ya da buradan bir avantaj kazanır mıyızı, mümkün olduğunca dışarıda e, olmak, kriptonun bile dışında olmak, bayağı böyle bankalara, hatta işte e, banka ile ilgili krip, kriptoda banka ile ilgili alerji olabiliyor yatırımcılarda.
Klasik yöntemlere yönelmek.
Bankayı sevmiyorsanız bankanın da dışında direkt elinizde nakitinizi tutmanın faydalı olacağı bir dönem. Çünkü e, öteki tarafta klasik piyasalarda da işte e, durum çok parlak değil. Yılbaşına kadar bir işte rally olur mu olmaz mı diye bakılıyor. Ama orada merkez bankaları var. Geliyorlar, bir yerde yangın başlamışsa hemen orayı e, söndürüyorlar. Ama işte o merkez bankalarının bugün yaptıkları yarın çok yüksek enflasyon olarak karşımıza çıkacak mı? Bunlar ayrı konu ama e, bizim iki bin yirmi ikinin başından beri söylediğimiz, yani piyasalarda çok da olmanın yeri değil, çok risk almayın, portföyünüzün çok küçük bir kısmıyla istiyorsanız, hani risk alacaksanız e, onunla e, yapın bir şeyler e, dediğimiz hadiselerde hem Luna'da hem F T X'te bu yöntemi uygulayanlar e, zarar etmediler. Yani en azından hani fonlarını kaybedip işte batma noktasına gelmediler. Bu konuda da çok e, yorum ve teşekkür alıyoruz.
Şimdi bu dünya zaten yeni de bir dünya.
Yani bu şeyi devam ettirmek lazım. Yani durum iyiye gitmedi Luna ve F T X'ten beri. Aksine daha karmaşık ve daha kötüye gitti.
Peki bir on dakika verelim. on dakika sonra bitirelim yayını eğer senin için de uygunsa.
Nasıl isterseniz.
O on dakikanın içerisinde bize, e, soru sormak isteyecek, e, arkadaşlarımız varsa onları da ufak ufak, e, istek gönderirlerse sohbet odasına konuşmacı olarak eklerim.
Evet, tamam.
Sorularını böylece sorabilirler.
Tabii ki.
E, bir seninle yaptığımız yayınlardan anımsadığım kadarıyla, e, bazı dalgalar var diyordun.
Hı hı.
Yani daha doğrusu, e, ne diyordun ona? Dönemsel, e, işte döngüler var diyordun.
Evet, döngüler var.
O döngülerin işte bazıları satış, bazıları alış döngüsü idi.
Hı hı.
Şimdi, e, o döngüler ne kadar, kaç yıl sürüyordu?
Bunlardan bahsetmiştik ama böyle bir olay olunca konu kapandı, değişti mi o hikaye?
Aslında tabii şey, e, yok hayır değişmiyor şu anda. Aslında e, geçen sene Kasım ayında Fed politikayı değiştirince zaten kriptolarda da düşüş başladı. İşte iki bin yirmi bir Ekim Kasım gibi. Yaklaşık şu anda bir yıl e, olmak üzere ve aslında işte satış e, dalgasının sonlarına doğru e, geliyoruz. Yani bundan sonra bir belki bir işte bu Genesis, işte D C G, yani Allah göstermesin aslında olmasın böyle şeyler ama olursa evet bir e, bir e, kulaç daha aşağı gidilir e, büyük bir ihtimalle bir hani kapitülasyon diyeceğimiz bir, bir hareket daha e, görülür büyük bir ihtimalle.
Hı hı.
E, ondan sonra e, aşağı gidiş olsa bile böyle e, şok ve işte büyük oranlarda aşağı gidiş değil de böyle yavaş yavaş iki bin yirmi üçteki makro ortama ve işte Fed'in davranışlarına göre e, muhtemelen yavaş yavaş aşağı doğru gidilir. E, büyük bir ihtimalle şu dönem ve iki bin yirmi üçün işte e, ikinci yarısına kadar e, Bitcoin bir dip oluşturmaya çalışacak. Yani e, ya dediğim gibi bir büyük hadise daha olacak, büyük bir e, çöküşle bu dibi oluşturmaya çalışacak. E, ya da yavaş yavaş işte e, biraz daha yavaş aşağı giderek, e, arada belki yukarı denemeler yaparak e, uzun bir dönemde e, bir dip oluşturacak gibi geliyor. Ama önce tabii bu e, dominolarda düşecek olanların düşmesi, kalacak olanların kalması ve e, ortamı e, stabilize olduğunu bir görmemiz lazım.
Peki, eee, diğer tarafta gelen sorulara da e, bir tarafıyla bakıyorum. Yazılı olan e, sorular bazı var.
Hı hı.
Onların üzerinden de biraz gidelim demiş diye, gidelim diye düşündüm. Ne demişler? Hocamız krip, e, Borsa İstanbul için ne düşünür demişler. Var mı bir e, konuya ilişkin yapacağın yorum?
Borsa İstanbul çok yakından takip ettiğim bir alan değil ama şöyle görüyorum ben Borsa İstanbul'u. Borsa İstanbul şu anda hani tek tek hisseler bazında bakılabilir tabii, enflasyondan daha iyi getiri yapan hisseler vardır mutlaka ama Borsa İstanbul aslında şu anda Türkiye'deki gerçek enflasyonu karşılayabilen tek çıkış noktası olarak kaldı. Yani hükümetin açıkladığı yüzde seksen değil de işte vatandaşın hissettiği yüzde yüz elli ile yüzde yüz yetmiş arasında olan o gerçek enflasyonu karşılayan e, tek kısım.
Hı hı.
Aslında bir şey kazanmıyorsunuz Borsa İstanbul'da ama e, ortalama bir yatırımcı enflasyona karşı kendi parasını koruyabiliyor. Bunun da sebebi hükümetin sadece orayı e, açık bırakmış olması, diğer her yerde e, vanaları kapatmış olmasından kaynaklanıyor. E, bir süre daha bu politika devam ettikçe bu iş de devam edebilir. E, yurt dışında Fed'in de yumuşaması, eğer yumuşama devam ederse, yani işte Aralık ayında yetmiş beş değil elli baz puan artırım ve devamında da sözlü yönlendirme de o şekilde giderse Borsa İstanbul'da da e, bu gidişat bir süre daha devam edebilir. Ama e, tek tek hisselerde mesela işte meşhur olan artık o Sasa, Hektaş falan böyle çok şişmiş e, hisselere tabii dikkat etmek lazım. E, oralarda temkinli olmak lazım.
Bitcoin üçüncü döngü dokuz on K civarı tamamlanır gibi görünüyor. Bu konuda düşüncelerinizi merak ediyorum diye sormuşlar.
İşte hiç belli olmaz. Eğer bu D C G durumu kurtarırsa mesela e, belki de on beş bin beş yüzler e, dip olacak. Buradan yukarı gidecek, bilmiyoruz. D C G olayı, e, Genesis olayı da işte işin içine Coinbase falan karışırsa belki e, izleyicimizin dediği gibi e, on ikiler, onlar vesaire e, görülecek, bilmiyoruz. Bunu yaşayıp e, göreceğiz. Şöyle de bir şey de var. Yani profesyonel yatırımcılar aslında çok da fazla tam olarak dibin neresi olduğunu bulmaya çalışmazlar. Onlar daha çok e, eğilimle ilgili olurlar. Yani e, bu olaylar işte birkaç hafta içerisinde bir netliğe kavuştuktan sonra ne oluyor diye gördükten sonra e, genel makroekonomik tabloya Bitcoin'in nasıl e, tepki verdiğine bakarak dip oluşturmaya başladığını düşündüğümüz andan itibaren e, yavaş yavaş, yani bütün portföyle o seviyeden değil de yavaş yavaş düşerse düştükçe daha da alarak işte ortalama yapıp e, kendi e, dip maliyetlerinizi oluşturmaya başlayacağınız e, bir döneme doğru e, aslında girebiliriz.
E, bu soğuk cüzdanlar e, tarafı için ne düşünüyorsun?
Ya bana hiç pratik gelmiyor soğuk cüzdanlar. Bir de ben şahsi olarak e, böyle maddi varlıkları çok iyi saklayabilen bir insan değilim. Unuturum, bir yerde <laughs> kaybolur falan diye.
<laughs>
Ama bu benim şahsi görüşüm tabii. Herkes farklı düşünebilir. Yani alıp güvenli bir yere koyan oluyor. Alıyor işte kolye gibi boynuna asıyor vesaire. Ee, işte bu başına kötü, fiziken bir şey gelse bile yine bir kurtarıldığını falan da e, belirtiyor arkadaşlar. Benim çözümüm burada şu. Soğuk cüzdan da olsa işte demin söylediğim non-custodial cüzdanlar veya e, tamamen custodial e, internetteki cüzdanlar, borsalar vesaire. Bunların hepsinden duruma göre, vakte göre e, çeşitli e, saklama noktaları oluşturup fonları bölmek gerekiyor. Çünkü hiçbir yer yüzde yüz güvenli değil.
Evet.
Yani e, tabii ki şeyler de kullanılabilir, e, soğuk cüzdanlar da e, kullanılabilir, kullanılmalıdır. E, ama işte hepsini e, tek bir soğuk cüzdana koymak e, pratik de olmayabiliyor. Çünkü onu işlem yapmak istediğiniz zaman internete bağlamanız gerekiyor sürekli, tekrar ondan sonra koparmanız gerekiyor. Ben hiçbir zaman tek bir nokta tercih edilmesi taraftarı değilim açıkçası.
Dünyaca büyük teknoloji devleri kripto alanı ile anlaşmalar yapıyor. İlerleyen süreçte beş on yıl civarı kripto sektörünü nerede görüyorsunuz diye sormuşlar.
Evet. beş on yıl civarında çok iyi yerlerde görüyorum. Yani şu anki toplam piyasa değeri bir trilyon doların e, altına indiyse, yani on yıl içerisinde e, onlarca trilyon dolardan bahsettiğimiz e, bir döneme doğru muhtemelen gideceğiz. E, bunu da izleyicimiz herhalde iyi takip etmiş. E, mesela en son J P Morgan e, kendisine bir cüzdan patenti aldı ki en büyük düşmanlarından biri idi. E, klasik finansın içerisinde kriptonun, işte J P Morgan'ın kendi C E O'su başta olmak üzere.
Hı hı.
Bir ara e, eğer benim çalışanlarımdan birisi kripto para satın alırsa e, onu işten kovarım falan bile demiş olan bir kuruluş bile bunu yapıyorsa demek ki burada bir şey var.
Dolayısıyla şimdiden bu konuda, e, beş on yıl sonrası için pozisyonlanmak daha anlamlı gibi görünüyor.
Tabii. Tabii.
Ee, peki şöyle bakıyorum. Arkadaşlar, Erkan'ı dinlemek isteyen, izlemek isteyen pek çok, e, başka yatırımcı da, e, var. Daha önceden, e, bize söz verdiği için kırmadı geldi. Başka sözleri de var. O yüzden bugünlük böyle, e, biraz daha erken saatlerde, e, bitireceğiz. Normalde üç buçuğa, e, kad-, e, üç buçuğa kadar evet, e, yapıyoruz. Bir saat, e, civarında sürüyor. E, ama şimdilik, e, böyle bir ufak ufak, ne derler, veda edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ama bir arkadaşımız bir gelmiş, ona bir, e, son söz hakkı vereyim.
Tabii.
Zaten bir üç dakika içerisinde tamamlayalım. Buyursunlar.
Merhabalar Erkan Hocam, e, bir soru soracaktım.
Merhabalar. Tabii ki buyurun.
Hocam, e, yeni Terra projesi hakkında bir yorum alabilir miyim?
Vallahi hocam on binlerce coin varken e, Luna e, tekrar hani geri gelsin e, diye bir proje yapıldıysa e, bunun üzerine çok e, bence vakit ayırmaya gerek yok. Yani bir kere güven kaybettiler çünkü. E, o yüzden ben e, hatta şöyle söyleyeyim, hani batmış olmasını bırakın, hakkında dedikodu çıkan projelerden bile anında uzaklaşıyorum. Çünkü dediğim gibi on binlerce e, proje var. Hiç vakit kaybetmeye ya da gereksiz risk almaya bence gerek yok.
Peki, teşekkür ediyorum, eee, Erkan.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin diyorum sana aynı zamanda. Eee, bütün arkadaşlarımıza da keyifli, güzel, eee, bir seans diliyorum.
Aynı şekilde.
Eee, iyi seanslar diyerek de kapatıyorum bugünkü Twitter Space'i. Görüşmek üzere arkadaşlar yarın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.